Bayanlar ve baylar, eğer utangaç olmaktan bıktıysanız ve bu durum sizi rahatsız ediyorsa, bu video uzun zamandır izleyeceğiniz en değerli video olacak. Bu videoda son derece kendinden emin olmanızı sağlayacak 7 güçlü şeyi paylaşacağım. Hadi başlayalım. Birinci adım, destansı bir hayat hikayesi yaratın. İnsanlar sürekli soruyor. Chet, nasıl kendime güven kazanabilirim? Peki, neden kendine güvenmelisin? Cidden soruyorum, hayatını anlamsız kedi videoları izleyerek geçiriyorsun. Hiçbir becerin yok. Kötü notlar alıyorsun, kilolusun. 10 tane kitap bile sayamıyorsun. Ve şimdi de kendine güvenin olmadığından mı şikayet ediyorsun? Dünyanın en zengin insanlarına baktığınızda o kadar kendinden eminler çünkü para kazanmak konusunda ne kadar iyi olduklarına dair somut kanıtları var. Sporcular için de aynı şey geçerli. Neden bu kadar kendinden eminler? Çünkü her aynaya baktıklarında vücutlarından gurur duyabiliyorlar. Her gün canları istemese bile antrenman yapıyorlar. Arkadaşlar, her zor şeyi başardığınızda kendinize güven kazanırsınız. Bir sınav için sıkı çalıştığınızda ve iyi sonuçlar aldığınızda her sınavı geçebileceğinize dair güven kazanırsınız. Spor salonuna gitmediğiniz günlerde bile gidip antrenman yaptığınızda zihninizi kontrol edebileceğinize dair güven kazanırsınız. Zamanla daha fazla zor şey yaptıkça destansı bir hayat hikayeniz olur ve bu da size aşırı bir güven verir. Böylece kendinize güven duymayı başarana kadar yapıyor gibi görünmeye gerek kalmaz. Siz zaten başarmış olursunuz. Bir sonraki yapmanız gereken şey daha rahat ve kaygısız olmaktır. Herhangi biriyle konuşmak için rahatça gidip bir sohbet başlatabilmelisiniz. Mesela spor salonundayken her zaman odadaki en iri adamla konuşmaya çalışırım. Adamın fit bir vücudu varsa ona "Hey, çok formdasın dostum" derim. Ve şaka yapmıyorum. Bu şekilde sanatçılardan girişimcilere, milyonerlerden çok havalı insanlarla tanıştım. Ve bunu her yerde yapabilirsiniz. Sınıfta, sabah yürüyüşlerinizde, dışarıda akşam yemeği yerken, kelimenin tam anlamıyla her yerde. Çünkü anlamanız gereken şey şu ki, o kadar da önemli değilsiniz, kimse gerçekten umursamıyor. İnsanlar kendi dünyalarında yaşıyorlar ve kendi sorunları var. Bu yüzden yaptığınız hiçbir şey utanç verici değil. Bazen şanslı olursunuz ve çok havalı insanlarla tanışırsınız, olmasa bile sorun değil. Bu yüzden daha rahat ve kaygısız olmayı öğrenin. Bu kadar umursamaz ve rahat olduğunuzda bu adeta bir süper güç gibidir. Bir diğer güçlü şey ise teşekkür etme zihniyetini benimsemektir. Kendiliğinden güvenli olmanın çok kolay bir yoludur. Değişmişsin. Teşekkür ederim. Neden bu kadar farklı görünüyorsun? Teşekkür ederim. Ne kadar narsistsin.
Çok teşekkür ederim. Çünkü her şeyi olumlu bir şekilde karşıladığınızda hiçbir şey sizi etkilemez. Bir diğer yapmanız gereken şey, bir yere girerken sanki oranın sahibiymişsiniz gibi girmektir. Buna Bruce Wayne yöntemi diyorum çünkü bu doğru. Ben Asyalı Batman'im. Mesela bir restorana gittiğinizde garsonların isimlerini öğrenin, sanki onları işe almışsınız gibi. Çoğu zaman isim etiketleri üzerlerinde olur ve bunu bile unuturlar. Bu yüzden size yemeğinizi getirdiklerinde "Teşekkürler Jessica" diyerek onları şaşırtabilirsiniz. Bir insanın ismi o kişi için en önemli sestir. Deneyin, gözlerinin hemen parladığını görebilirsiniz ve bu birinin gününü güzelleştirmenin çok kolay bir yoludur. Bir diğer örnek, diyelim ki okulda veya işte bir sunum yapıyorsunuz. Sanki tuvalete gitmeniz gerekiyormuş gibi acele etmeyi bırakın. İnsanlar sizi dinlemek için oradalar. Çünkü söyleyecek önemli bir şeyiniz var. Siz ödül sahibisiniz, bu yüzden keyif alın. O Bruce Wayne zihniyetini benimsemelisiniz. Girdiğiniz yerlere sanki oranın sahibiymişsiniz gibi girin. Bunu yaparak son derece kendinden emin olacaksınız. Bir diğer fark etmeniz gereken şey, herkesin bir gün öleceğidir. Sizi güldüren insanlar bir gün burada olmayacaklar. Size isim takan ve sizden nefret eden insanlar bir gün burada olmayacaklar. Bu, herkesin bir gün öleceğini bilmek çok huzur verici değil mi? Hayat kısa ve hayat güzel. Bu yüzden gerçekten istediğiniz her şeyin peşine düşün. Hayallerinize yatırım yapmaya başlayın ki bir gün gerçek olsunlar. Kendinizi geliştirmeye başlayın. Böylece olabileceğiniz en iyi versiyonunuza ulaşın. Çünkü hayatın anlamı nedir? Benim için her gün koyduğunuz hedeflere ulaştığınız için memnun bir şekilde uyumaktır. Zorluklara karşı gülümsemek, zirveye doğru yolculukta yanınıza olabildiğince çok insan almak. Bir misyonla yaşamak, öyle ki bu misyon gerçekliğin sınırında durup hayalle flört eder. Arkadaşlar, bir gün hepimizin öleceğini fark ettiğinizde her şey için şükretmeye başlarsınız. Ve bu his inanılmaz derecede güçlendiricidir. Bir sonraki yapmanız gereken şey bir başka versiyonunuzu yaratmak ve bu versiyon olana kadar çalışmaktır. Size bir örnek vereyim. Sadece kendim olabilirdim, sıradan bir insan. Ama yaklaşık bir yıl önce başka biri olmaya karar verdim. Şimdi yeni ben, eski benin çok daha kendinden emin versiyonuydu. Karakteri sarsılmazdı, IQ'su dahiceydi, zihni güzeldi ve kalbi çok net bir amaçla doluydu. Şimdi yeni ben ve eski ben aynı kişi oldular. En yüksek versiyonuma ulaştım ve siz de aynısını yapabilirsiniz. En yüksek, en çekici versiyonunuz olabilirsiniz. Başka bir versiyonunuzu yaratın. Bu yeni kişinin yaptığı tüm alışkanlıkları yazın. Sabah rutini nasıl, 8 işi ve hobisi neler? Günlük olarak kendini nasıl taşıyor?
Arkadaşlar, bu tezahür sanatıdır. Başka bir versiyonunuzu yarattığınızda zaman ve çaba ile yavaşça o kişi olabilirsiniz. Son olarak anlamanız gereken şey, Tanrı'nın her zaman iyiliğinizi sağladığıdır. Hayatta zor zamanlar olacak. Ama sonunda Tanrı her zaman işinize yarayacak şekilde devreye girer. Bu yüzden her gece her şey için, zor zamanlarda dahil, şükrederim çünkü ne yaparsa yapsın beni daha iyi yapmak için olduğunu bilirim. Dinleyin, ben mükemmel değilim. Yapmam gereken çok iş var. Ama değerlerine ve iyi niyetine bağlı kalan bir adam nihayetinde dokunulmazdır. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer öyleyse bu videoyu paylaşın ve bir arkadaşınıza yardımcı olun. Her zaman olduğu gibi sıkı çalışmaya inanın. Hepimiz bir gün kazanacağız ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.